Sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Her hafta olduğu gibi bizleri baştan aşağı giydiren Gölhisar M on beş mağazalarına teşekkür ediyoruz. Gölhisar M on beş mağazaları Burdur'un Yaylalar Diyarı ilçesi Gölhisar Çeşme Mahallesi Cumhuriyet Meydanı'nda Kibür Alışveriş Merkezi'nin ikinci katında hizmet veriyor. Markaların buluştuğu yer M on beş mağazalarına mutlaka uğrayın. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya, Avrupa ve Türkiye görüşmelerimizi sağlayan Digital Mobile Adnan ve Ramazan Duman'a her hafta ben ikinci televizyon programımız için, canlı yayın için Antalya'ya gidiyorum. Çarşamba ile Cuma arası Antalya'dayım. Her hafta Antalya ulaşımımızı sağlayan, Türkiye ulaşımımızı sağlayan Akın Seyahat Acentası Volkan Akın ve ekibine ayrıca teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, programımızın izleyemediğiniz bütün bölümlerini paylaşım sitesi Facebook'tan Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu sayfamızdan bugün akşamdan itibaren izleyebilirsiniz. Her türlü eleştirileriniz, görüşleriniz ve şikayetleriniz için aşağıdaki irtibat numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda canlı orkestramızla Avrupa'nın ve Türkiye'nin her yerine konserlere de gidiyoruz sevgili izleyicilerimiz. Ekibimizle birlikte konserlerde, özel günlerinizde bizleri aranızda görmek istiyorsanız da Avrupa irtibat numarasından direkt bana, Türkiye irtibat numaramızdan ise menajerimiz Sayın İhsan Özev'e ulaşabilirsiniz. Haftayı bizler yine aynı gün ve aynı saatte Kanal yedi Avrupa ekranlarında Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu programında sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Haftaya buluşuncaya dek hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık.
Avrupa'daki Anadolu.
Anadolu.
Dolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu. Avrupa Anadolu'dakine.
Namustur her sözün senin.
Ahmet Serttaş'la Avrupa'daki Anadolu sona erdi. Desteklerinden dolayı tüm sponsorlarımıza teşekkürler.
Bire döşek verip kendi yatmaya Anadolu'dan geldik.